İngiltere'de şu anda bir şey söylendi. Ee, Labour Party. Diyor ki benefit dolandırıcılarının canını okuyacağız. Şimdi de, benefit, yani tahmini olarak konuştukları rakam altı milyar pound gibi bir şey. İngiltere'de altı milyar poundluk bir benefit fraud'un, yani e, benefitlerde hile yapıldığına dair bir söylem var. Bir bilgilendirme var. Ama öbür taraftan şöyle bir bilgi daha var. Yaklaşık on milyar poundluk da e, şey diyorlar. Benefitlerini kullanmayan, alamayan, almayan insanlar var diyorlar. Şimdi hangisi mantıklı? Bu ülkede bunu görmemiz gerekiyor. Ya sizin için de önemli. Çünkü benefitlerde hile yapıyorsanız bu hükümet bunun tepesine inecek. Hatta öyle ki eğer hile yaptığımızı fark edersek diyor, bir diyor banka hesaplarından direkt paraları alacağız diyor. İki, hatta diyor ehliyetlerini bile el koyacağız. Ehliyetlerine bile el koyacağız diyor. Oha diyorsunuz yani. Resmen. Şimdi bu bir yerde haksızlığı getiriyor. Çünkü niye? Hani dolandırıcılık yapanlar diyoruz ya, benefitlerden daha çok. Ee, bu zengin adamların tax'tan kaçmanın yollarını bulmuşlar. Ve bu kaçanların kaçırdıkları miktar olarak da kırk milyar pound kadar bir şeyden bahsediyorlar. Yani onların üstüne gitmiyorlar, fakirin üstüne gidiyor. Bu ne biçim Labour Party ya? <laughs> Yani tamam. Yani taxpayer'in parasını çalmaları birisinin çalması kadar kötü bir şey yok. Bu ahlaksızlığı durdurmaya çalışmaları güzel. Yani bu ülkenin kurallarıyla oynayın diyorlar. Ama zenginseniz, vergi kaçırıyorsanız biz size bir şey yapmayacağız. Ne biçim Labour Party bu abi? Böyle bir Labour Party var mı dünya üzerinde? Yok değil mi? Ben bilmiyorum. Bugüne kadar görmedim. Siz gördünüz mü? Yani tuhaf bir durum ortadaki. Şimdi peki ne yapabilirsiniz? Vallahi bir kere evraklarınızı bir düzenleyin. Kim ne derse desin. Evraklarınız düzgün olsun, işleriniz düzgün olsun. Ona göre ayarlayın. Eğer benefit alıyorsanız, benefitlerinizde hile yapıyorsanız yavaş yavaş herkesin tepesine binecekler. Bu görüntü. Şu anlık e, iş adamlarına, iş insanlarına fazla dokunmayacaklarını söylüyorlar ama inanın bu kadar tepki aldıktan sonra iş adamlarına da, vergi kaçıranlara da tepesine binecekler. Adım adım. Adım adım. Ama Labour kendi çizgisindeki insanlara çok büyük zarar veriyor.
Şimdi bunu görmemek mümkün değil. Önlem almamanız aptallık olur. Eğer bir yerlerde hile yapıyorsanız, sahtekarlığınız varsa ne olur? Ee, yapmayın. Yani hileyle uğraşmak gerçekten büyük bir dert. Hileden so- hilenin çünkü derdi çok fazla kardeşim. Dürüst, akşam yatağınıza yattığınız zaman huzurluyun. Tamam. İyi bakın kendinize. Haberlere dikkat edin. Ekonominizi düzeltmek, kağıt işlemlerinizi düzgün tutmaktan geçer. Bunu hiç unutmayın. Tamam. İyi bakın kendinize. İyi günler sizlerle olsun. Mutluluklar sizlerle olsun. Neşeniz bol olsun kardeşim. Paranız cebinizde kalsın. Devletle uğraşmayın. Bu arada burada yürümeyi seviyorum biraz. Çok güzel evler var. Hatta özenmiyor da değilim yani, açık söyleyeyim. Yani tabii böyle bir ev alabilmek için herhalde bayağı fırın ekmek yemem lazım. O kadar kilo alabileceğimi sanmıyorum. O kadar genç değilim. Belli de olmaz ama. Bakarsınız yarın lotarayı kazanırız ha. Ne dersiniz? Neşeniz bol olsun. İyi bakın kendinize. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Dikkat edin.